Başak Demirtaş'a saldırının Millet İttifakı ile ilişkisi ve FETÖ'nün B planı. Tam da bu yazıyı yazmak için bekletiyordum ki emareleri dökülmeye başladı. Geçen hafta C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ile üç yıl önceki laflarından dolayı takaza çıkarılan FETÖ arasında kayıkçı kavgası mı ne olduğu belirsiz gerilim sebepleri üzerine kafa yormuş ve kısaca bazı ihtimalleri gündeme getirmiştik. Bunlar sırasıyla şöyleydi. bir. FETÖ'nün iyi insanların C H P yönetiminde yer alması talebi. iki. Kemal Kılıçdaroğlu'nun FETÖ beni kötülerse kurultaya güçlü girerim beklentisinin karşılanması. üç. FETÖ nezdinde Kılıçdaroğlu'nun kullanım ömrü bitti, artık Ekrem İmamoğlu başkan olmalı seçeneğinin öne çekilmesi. İhtimallerin hiçbirinin gerçekleşmemesi durumunda FETÖ'nün ve arkasındaki küresel çetenin bir B planı olduğunu da yazmış ve bunu anlatacağımı ifade etmiştim. Sözünü ettiğim B planının hedefinde Millet İttifakı ve Cumhur İttifakı dışında kurulacak yeni bir ittifak var. Üstelik bileşenleri hazır bile. Kim olduklarını biliyorsunuz. Üstelik Millet İttifakı'ndaki gibi beş benzemez değil, daha uyumlu ve birbirine yakın, birleştiklerinde Cumhur İttifakı'ndan daha fazla oy tırtıklama potansiyeli olduğu düşünülen bir ittifak projesi bu. Birleşenlerini hemen sıralayalım. İYİ Parti, Saadet Partisi, Deva Partisi, Gelecek Partisi, Demokrat Parti. Hesap şu. Bu beş partinin oluşturduğu ittifakın gerçekçi bir tahminle yüzde on dokuz oy alması bekleniyor. Bu tahminle elde edilecek sonuç tüm meclis aritmetiğini alt üst edecek. Yeni ittifak bir anahtar rolü üstlenerek hem Cumhur İttifakı'nı hem de C H P'yi koalisyona zorlayacak. Bu da artık iktidarda küresel çete ve FETÖ'nün sözünün daha çok geçiyor olmasını beraberinde getirecek. Hayaller ve duygular şelale. Kısaca yeni ittifak arayışları da bu yönde. Bu arada İYİ Parti ile C H P arasındaki çatlak özellikle P K K ve milli savunma meselesinde giderek derinleşirken C H P ve Kemal Kılıçdaroğlu'na hiç beklemediği yerden bir tokat daha geldi. H D P ve Selahattin Demirtaş'tan. Demirtaş cezaevinden gönderdiği açıklamasında önceki seçimlerde sadece üç büyük ilde Millet İttifakı'nı desteklediklerini ifade ederek ağzından baklayı çıkardı. H D P Millet İttifakı'nın bir parçası değildir. Aslında Demirtaş kendisi için Edirne ve Hakkari'den başlatılan yürüyüşü yanlış bulan C H P'ye de cevap vermiş oluyordu bir anlamda. Ama Selahattin Demirtaş'ın açıklamasından iki gün bile geçmeden çok ilginç bir şey oldu. Ve şimdi gözaltında bulunan bir ahlaksız, sosyal medyadan Selahattin Demirtaş'ın eşi Başak Demirtaş'a yönelik iğrenç ifadeler kullandı.
Kimsenin daha haberi yokken yapılan bu paylaşımı nedense C H P İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu keşfetti ve daha Vedat Muti adlı yaratık hesabını korumaya alamadan ekran görüntüsünü yayınlayarak saldırıyı hükümete mal etti. Sebebi ise AK Parti Tanıtım ve Medya Başkanı Mahir Ünal'ın dahiyane buluşu Yeşil Nokta'yı kendi hesabında kullanmış olması. Erdoğan'a yönelik ahlaksızca duvar yazılarını ben yazmadım Miki yazdı diye paylaşan yine bir tweetinde Erdoğan'ın kılı olmayı meraklı sadece bir kadın var zannediyorduk. Ne çok meraklısı varmış arkadaş diye yazan ve kepazeliğin dibini bulup ahlak yoksulluğunda level atlayan Canan Kaftancıoğlu şimdi Başak Demirtaş üzerinden ahlak dersi vermekteydi. Sebep belliydi. Selahattin Demirtaş'a yalnız kalırsın bak, biz yanında olmadığımızda bitersin mesajı verilmekteydi. Nitekim daha önceki tweetlerinde Selahattin Demirtaş'ı desteklediği ortaya çıkan Vedat Muti adlı pisliğin Canan Kaftancıoğlu'nun trolü olduğu yazıldı sosyal medyada. Evet, C H P gelinen son noktada FETÖ ve küresel çete tarafından yalnız bırakıldığını, artık farklı seçeneklerin gündemde olduğunu anladıysa şayet en azından H D P'yi yedek lastik olarak tutmak isteyecektir. Canan Kaftancıoğlu'nun debelenmesinin sebebi bu. Ama H D P ve P K K'nın tıpkı kendileri gibi küresel çetenin bir diğer aparatı olduğunu gözden kaçırıp böyle hamleler yapmaları çaresiz çabadan öte geçmiyor. Fuat Uğur.